Tarihi Kepsut Anadolu Lisesi'nden herkese merhabalar. Bugün iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına başladığımız ilk gün. Yeni eğitim öğretim yılımızın hayırlı olmasını diliyoruz. Tarihi binamızın girişinde Atatürk köşesiyle karşılaşıyoruz. Okullarımızdaki en özel köşeler ve tarihi binamızın giriş kısmı, sınıflarımız. Cumhuriyet tarihimizin en önemli nadide eserlerinden birindeyiz. Balıkesir Kepsut Anadolu Lisesi. Sınıflarımızdan görüntüler. on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitler köşemiz ve hemen önünde yine tarihi bir aksesuar şeklinde okulun kültürüne uygun mobilyalar seçildiğini görüyoruz. Sosyal mesafe kuralları, hijyen ve düzenlemeler son derece itinalı bir şekilde gerçekleştirilmiş.